Aa, buraya gelmişler.
Merhaba arkadaşlar.
Oyun oynuyorlar.
Bugün arkadaşımız Masal'la birlikte oyun oynayacağız.
Ne güzel beraber. Oyun mu oynuyorsunuz? Ne güzel oyun oynuyorsunuz. Ama bu basket topu değil ki, sen hayvanlara atıyorsun Masal.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.
Aa, güzel.
Şimdiden teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Adem ne yapıyorsun? Adem böyle yaramazlık yapma, bak küserim sana sonra.
Bak elimi bırakmışım. Elimi bıraktım.
Üzülürüm ben. Masal, sen zürafayı çok mu sevdin?
Evet.
Sarılıyor musun? Hayır Adem, böyle oyun oynamıyoruz. Adem bu oyun değil. Adem böyle bu oyun değil. Hadi gelin salona gidelim. Abi rahatsız oldu. Haydi. Adem bu oyun değil, haydi.
Hayır.
Tamam, salona getirin haydi. Salona getirin.
Ama top da alacağız.
Tamam, bir tane top ayarlayalım.
Sonra da atı.
İçine atarız. Tamam. Ay kapıda sıkıştık üçümüz.
Evet.
Haydi.
Lan ikimiz.
Götürelim salona.
Ben
Başlamasın. Hayır, bir tane top bulabildim. Haydi gelin. Haydi bakalım. Adem, Masal buradan değil. Uzağa geleceksin buraya. Öyle içine atacaksın. Haydi bu benim yanıma gel buraya. Buraya gel benim yanıma. Aa, girmedi. Sıra Adem'de. Adem oynayacak şimdi. Hadi Adem sen at. Ama çok yakınsın. O zaman Masal da oradan atsın. O zaman Masal da oradan atsın. Sıra, hayır Adem, sıra Masal'da. Ama biz ne anlaştık? Böyle olmaz. Sonra Masal bize küsecek. Ma- Masal küssün mü, evine gitsin mi? Masal küserse evine giderse sıkılırsın. Bak. Aferin Adem'e. Kalk oradan. Kalk oradan. Oyun bozuculuk yapma. Kalk oradan. Hadi kalk Adem lütfen. Adem lütfen. Tamam. Senin kafana vursun. Hadi gel, olabilir. Kalsın Adem oradayken Masal atıyor. Aa, Masal bir daha yapsın mı? Haydi bir daha yap Masal. Wow, aferin sana Masal. Bakayım. Bakayım ne güzel attın ya. Haydi sıra Adem'de. Şimdi sen git oraya saklan. Adem sana atsın. Aa, yaptın. Aferin sana Masal. Aferin. Çok güzeldi ya. Çok güzeldi. Wow, Adem attı ama hemen düştü. Wow, yine düştü. Olmadı. Çok uzaktan atıyorsun.
Adem çabuk kalk. Adem çabuk kalk. Aa, Masal onu düzeltir.
Hadi Adem bırak. Adem kalk, sıra masalda. Adem masal kavga etmeyin. Adem böyle olmaz ama. Adem böyle olmaz ama kavga ederek değil. Bak böyle böyle olmaz. Adem böyle olmaz. Bak senle masal anlaşmanız gerekiyor. Yoksa güzel oyun oynamayacaksınız böyle. Hadi kalk. Güzel güzel. Aa, masal oraya gitti, üzüldü. Bakalım kim yapıştıracak topu? Olmadı. Hadi sıra masalda. Adem sıra masalda ama. Hadi masal. Masala ver masala. <laughs> Yaptın mı? Tamam hadi masal çıkar onu öyle dik. Hadi yap bakayım sen. Adem dikkat et. Olmadı mı? Oo, masal da yaptı. <laughs> Aa, ikinizin enerji bitti bence. Bu yüzden buraya kadar. Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizi takip etmeyi ve beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.